Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir ev aldım ve yeni neon kostümlü kıyafetimizi aldık. Şöyle evim gördüğünüz gibi ağaç ev. Böyle mükemmel bir ev. İçini gezdireyim. Yanlışlıkla video çekmeyi unuttum ve kendim aldım hepsini. Düzenlemeler böyle. Mükemmel bir ev. Ben bayıldım. Yeni evimi sevdiyseniz lütfen videoya like atıp abone olup bana söylemeyi unutmayın güzel diye. Böyle gidip bir gamer VIP odası yaptım. Arcade odası kısacası. Hatta internet kafe desek daha iyi. Şu taraftan gidelim, şöyle arabalı yatağımız var. Bu taraflara çok bir şey koymak istemedim. Monitoring de açıp şöyle yemeğini verelim. Bu su. Yemek gerekiyor. Yemek verelim. Çoğu şeyleri yapmayı unuttum. Bir şey olmasa her gün fark edersem zaten fazla bir şey olmasını istemiyorum ağaç evde. Böyle rahatça gezmek istiyorum, bakmak istiyorum. İstediğim bir şey olursa hemen şuradan mutfaktan alıp yemek istiyorum. Fazla şey olunca bence güzel olmuyor. Bunu alırken 400. Şöyle bir hemen buradan aslında almak istediğim şey kulüp evdi. Ama kulüp ev hiç güzel değil. Hoşuma gitmedi yani. Şöyle bir durum var. Kulüp evi neden beğenmedim? Ya çok küçüktü ve bayağı bir güzel gözükmüyordu benim gözümde. Ağaç ev hem güzeldi hem böyle yatacak yani ev gibi bir şeydi. Ve gerçekten de teklifi güzeldi. Teklifi 17.000 elmas olduğu için, pardon 400 elmas 17.000 altın verdiği için ben de ağaç evi alayım dedim. Onu alırken de bu kıyafeti almayı başardım. Ve şu an göstereceğim şey, toplam ben bunu 300 pardon 400 elmasa, hatta 390 elmas gibi bir şey almam gerekirken bu 33 TL ya, evi de 30, toplam 45 TL'ye indirimle aldım ve gerçekten çok uygun fiyatta aldığım için hoşuma da gitti.
Umarım siz alırsanız siz de beğenirsiniz. Eve ne eklemeliyim, nasıl olmalı siz bir bana söyleyin. Ben de ona göre yapayım. Şu tarafı yapmamışım, bir yapayım. Böyle gerçekten de ahşap ev gibi gözükmesini istiyorum. Yani hakkını vermesini istiyorum. Böyle mis gibi ağaç ev gibi gözüksün. Sonra gençler, bu videonun açıklamasında bug'lu bir şey vardı. Evde nasıl bug yapar? Bak. Bak kısacası. Evin dışına çıkıyorsun abi. Benim bulduğum bug'da evin dışına çıkıyorsun. Ve evin dışına çıkıp dolaşabiliyorsun ama iki bug sayesinde, bug sayesinde. Bu bug'ı da kendim buldum. Umarım PK XD'de şu tarafta yayınlar görürüz. PK XD'nin de bu bug'ı düzeltmesini istiyorum. Hatta düzeltmesi daha iyi olur bizim için. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın gençler. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hatta videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Videonun hemen zaten açıklamasında bakın nasıl yapacağınızı bildirdim, verdim hatta. Açıklamaya bakıp yapabilirsiniz. Bu video o kadar. Abone olup like atmayı, bu videoyu beğendiyseniz yorumlara beğendim yazmayı unutmayın. Görüşürüz.